Gavurca çok güzel gavur.
İtalyancayı, İtalyan Birliği'nin mimarı sayılan bir adam.
Gavurca. Evet.
Yani İtalyancayı bir dil haline getiren adam. Bunun çok meşhur bir eseri var. İlahi Komedi diye dünya edebiyatının önemli şahesinden bir tanesi. Bunu okuduğunuz zaman çok ilginç bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Miraç.
Yalnız Fatih orada şey vardır. Neydi ismini unuttum. Bu Divina Komedia'da, İlahi Komedya eski bir Pehlevice yazmadan çok etkilenmiştir.
İntihal gibi mi?
Efsane intihal değil, ilham almış.
İyi, evet.
Ben bunu bir İtalyan profesöre sordum. Dedi ki tamamen dedi Arap etkisidir.
Miraç, Araf şeyse Miraç'tır.
Arap etkisidir dedi.
Arap şeyi Miraç'tır.
O dönemde dedi Araplar özellikle Malta ve Sicilya üzerinden İtalya'ya çok gelip gidiyorlardı.
İşte Emevi şeyi de İspanya'dan o taraf değil mi?
Arapların anlatmasından etkilenmiştir dedi ama dedi bu kesin değildir yani.
Emevi etkisi. Evet.
Böyle bir şey vardır dedi.
Ama bir geçen sene çıkmıştı o kitap. Eski Pehlevice'den. Farsça'ya sonra Türkçe'ye tercüme edilmiş. Orada okudum yani o kadar çok benziyor. Hatta yazmıştım gazetede. O kadar çok benziyor ki. Mutlaka oradan bir yerden ilham almış.
Evet.
En meşhur mucizelerinden mesela, yani Miraç zaten acayip bir şey de. Yani Mescid-i Aksa'ya gidişi Kur'an'la sabit. Bir gecede götürüldü. Bu nasıl mucize olmuyor bir gecede? Bir aylık bir anda da hadi leyleni gece,
Bir gecede mi bir anda götürülüyor galiba.
Leylan bi abdihi leylan.
hadi diyelim ki tenvin taklil için falan, hadi onları da kabul etmediler. Bir gece dediler diyelim. Leylen gece demektir dedi. Bir gece de sen git.
Teminli o şeyli o.
Tenvin zaten azaltıyor onu. Ama bunu nasıl inkar edeceksin? Nasıl mucizesi yok dersin? Mescid-i Aksa'ya gittiğini Kur'an söylüyor yani. Kendi kendine çelişiyorlar. Bir muharebede şey kaldılar, susuz kaldılar. Allah'a karşı edep olsun diye ibrik getirin dedi. Bir ufacık ibrikte su kalmış. 1500 kişi parmağını soktu, çıkarttı. Parmağının arasından çıkan suyla ordunun tümü, bu mütevatir, bir kişi değil, iki kişi, 1500 kişi. Bütün ordu abdest aldılar. Gusül icap eden gusledecek kadar ibriğinin kabını doldurdu.
Nereden geldi bu su?
Parmağından çıktı, parmağından.
Parmağından.
Hatta diyorlar ki taşlardan çıkmasından daha büyük mucizedir. Çünkü Kur'an'da da inne minel hicareti lemâ tefecceru minel enhâr, çok kayalardan, taşlardan ırmak çok çıkar. Dünyada da örneği görülmüştür. Ama etle suyun, kemiğin arasından çıktığı hiç görülmemiştir.
Kemikler.
O suyun zemzemden de eftal olduğu tabii söyleniyor. Nerede bulacaksın işte? 1500 kişi, bu mütevatir. Bütün kaynaklara geçmiş. Yani onun için bunlar şey değil ki Allah Teala yalnız diyor ki ben yaratıyorum. İstediğimde yaratırım. Benim iznim olmadan kimse yaratamaz. Bunu bilmek lazım. Bunu bildikten sonra mucizeyi niye inkar ediyorsun?
Hocam şeyi karıştırmamak lazım zaten. O Hazreti Peygamber'den değil, Allah'ın mucizesi. Onu halkı, evet, o evet.
Allah'ın halkı icadı. Mucize harikulade aciz bırakan şey demektir.
Ben yaptım oldu değil.
Ama kafirlere bu mucizeleri gösterdi. Bu mucizelerin ayın yarılmasına mazereti kalmasın diye.
Yarın ahirette mazeretleri kalmasın diye gösterildi. Bir de özel şeyler var. Hepsinin kendi gizli bilgileri. Bunların şey olacak. Amcası Abbas bile Bedir'deki esirlerde efendim orada fidye konulunca param yok dedi. Dedi sen iki kat fidye vereceksin. Hani amca yeğen şeyidir, sen fazla vereceksin. Dedi beni millete dilenci mi yapacaksın bu saatten sonra yeğenim dedi ya. Dedi ki o Mekke'den çıkarken Ümmü Cemile, yani yengesini söylüyor. Ümmü Cemile bir küp <laughs> altın gömdürdü dedi. O ne oldu dedi. Vallahi sen Resulullah'sın dedi yani. Bunun gibi binlerce, zaten Müslüman olmalarının çoğu burada. Adam geliyor hiç alakasız konuyu adama birden söylüyor. Adam bunu bilmesi mümkün değil diyor.
Değil diyor.
Bu şekil Müslüman oldu milletin çoğu. Ha şimdi mucizeyle Müslüman olmak makbul değildir diye bir şey yok. Mucizeyle de olursa olsun.
Oğluna sorsun ol.
O olmuş adam mucizeyle olmuş.
Peki hocam bir şey daha merak ediyorum. Ebu Süfyan niye bu kadar direniyor Hazreti Muhammed'e? Neden?
Direnebilir.
Niye?
Hırs var, ihtiras var, liderlik var, riyaset var. Hubbu riyase, reislik sevgisi. Şimdi efendim, nice hocalar, şeyhler birbirine girmişler ya, köşe kapmaca gibi. Yani adam evliyayım diyor. Zaten evliyaysan bassınlar, çiğnesinler, geç demen lazım yani.
Aynen.
Sen de Ebu Süfyan'dan bahsediyorsun. Adam o zaman şirk içerisinde. Sen o adamdan bir fazilet, erdem bekleyemezsin ki Müslüman olmadan evvel. Reisliği kaptırmak istemez ki. Koltuk, sandalye. Ahiru mâ yehrucu min kalbil arifi billah hubbu riyase diyor. Bir rivayetinde ahiru mâ min ru'si sıddıkın. Adam diyor, nebilerden sonra en üstün makam sıddıklıktır. Arifi billah olsa, Allah'ı bilen makama gelse, kalbinden Allah'tan gayrı bütün dertleri, zevkleri ata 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 erecek. En son diyor, reislik sevgisi çıkar. En son. Baş olayım. Yani Ebu Süfyan şimdi o adamdan sen nasıl onu beklersin? Tabii ki şirk içindeydi. Sonradan de iman etti. Tabii ki onun da gördüğü son bir mucize var. Yine kalbine okudu onun. Kalbine böyle bir vurdu tavafta. O hala bir plandaydı ya. Kalbine şu yere tavafta bir yanaştı, bir vurdu böyle. O içinden düşündüğün şeyleri dedi, vazgeç dedi o işlerden falan. Şaşırdı kaldı. Yani hakikaten iman etti ama. Şimdi iman ettikten sonra da adamın imanını sorgulayamaz. Çünkü Peygamber onun imanını kabul etmiştir. Artık sahabe olmuştur. Sahabe olduktan sonra da efendim eskiden müşrikti, şuydu, buydu, şunu yaptı. Halid İbni Velid ona bakarsan, yani kimin gerisine gidersen orada bir şirk içindeyken yaptıkları sorgulanmaz. Çünkü el İslam yecub bu makâne kabul. İslam geçmişi keser atar.
Zaten.
Zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en büyüklüğü nereden geliyor? İzzebu entumut tulaka. Gidin siz serbestsiniz dedi. Mekke fethinde kan dökmeden. Neler ettiler ona? Gidin dedi serbestsiniz. Yani kin nefret tohumu ekilse neye yarar? Adamı da cehenneme gönderirsin. Tevazu. La tesribe aleyküm. Yusuf kardeşimin kardeşlerine dediği gibi diyorum. Kınama bile kınamayacağım sizi dedi. Bir de şey veriyor karşı tarafa. İslam'ın siyasetlerini bugün yapsak böyle mi olur? Men dehale dâra Ebu Süfyan fehu amin. Herkes korkuyor. Hint evinde Ebu Süfyan.
Gelecekler, bizi kesecekler. Diyor ki Ebu Süfyan'ın evine sığınan da güvencededir. Ona dokunmayın. Çünkü İslam'ın metodu ekrimu seyyidel kavm diyor. Bir toplumun efendisine değer verin. Ne olursa olsun. O senin nazarında sapık olabilir. Bilmem ne olabilir. Madem o toplumda liderdir, ona değer verin. Adam geldi mi kalk ya. Bir hürmet et. Nasılsın de. Bir tevazulu ol. Ona yani insanları horlayarak, dışlayarak İslam gelmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara değer vererek onları celbetti, cezbetti. Efendim altlarına şey seriyordu ya bazı kere. Efendim bir İslam'ın siyaseti de vardır. Siyaset de ayrı. Bir de hakikaten ahlak vardır yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahlakı en büyük mucizesi nedir desen sana diyeyim ve inneke lealâ hulukun azim. En büyük ahlak üzeresi. Görülmemiş bir ahlak. Yani kaç kere suikast kılıcı aldı. Bir gün asmıştı kılıcını. Dinleniyordu. Geldi birisi. Kılıcını da aldı. Şimdi dedi seni benden kim kurtaracak dedi. Allah dedi Resulullah Efendimiz. Adamın elinden düştü. Aldı kılıcını. Şimdi seni benden kim kurtaracak dedi. Adama dokunmadı bile. Dokundurtmadı bile. Aleyhine neler yazanlar, o şey, Kâb bin Züheyrler, ne şiirler, ne hicivler, efendim.
Hiç demedi bunları.
Ya tamam, İslam'ın bir devlet otoritesi var, İslam'ın şeyi var, ferman çıkarılır. Yakalansın, şusun busun. Ama adam kendi geliyor, ben oyum dediği zaman da adama kalkıp hırkasını veriyor. Ama adam tabii imanı düşmüş. Ha sen sahte mi iman ettin? Bunun imanını sorgulayalım. Hele şuna dikkat edin, peşine ajan takın, bu yarın bugün bizi arkadan hançerler mi?
Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Hiçbir siyerde, tarihte bu adam benim en büyük düşmanımdı. Şimdi geldi yanıma oturuyor. Buna biraz dikkat edelim diye bir hadis yok ya. Hatta bir muharebede yine birisinin ferman çıkarılmıştı katline. Mürtet olmuş ve neyse. Geldi. Hazreti Ömer falan orada öldürmek istediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öldürtmesine müsaade etmedi. Fakat dinen mürtet olanın katli vacip. Şudur budur. Birisi dedi ki ya Resulallah dedi. Bir göz işaretiyle şey yapsaydın biz anlardık dedi yani. Öldürürdük manasında bir şey. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamberin dedi göz kaş işaretiyle, hain bakışlarla, yan bakışlarla hareket etmesi doğru değildir dedi. Ve sonra o zat çok güzel Müslüman oldu. Böyle daha niceleri. Bir de düşmanlarına çok ikram eder. Müellefe-i kulüp meselesi de var. Isındırma meselesinden Müslüman olmayana zekat veriliyordu. 100 deve veriyordu. Hakim İbn Hizam mı ne olacak? 100 deve falan. Adam ben böyle bir şey görmedim. Böyle cömertlik görmedim. Bu sefer Ensar tabii mırıldanmaya başlıyor. <laughs> Ya harpleri biz yapıyoruz. Ganimetimiz kazanıyoruz. Bizde bir deve yok. Bu adamlardan Müslüman olmamış. Yahu dedi. Bu adamlar cehennemden kurtulacak. Siz zaten beni almışsınız dedi. Hayatım sizle, ölümüm sizle. Siz niye böyle yapıyorsunuz? Tamam razıyız, razıyız diyor. Hemen orayı yatıştırıyor. Ne meseleler çıktı. Kolay işler mi bunlar? Ama adam kazanmak yani. Adam kazanmak, adam kaybetmek çok kolay. Öbür türlü akrabanı gözet, yakınına bilmem ne yap, bütün millet dinden imandan çıkar yani.
Çok önemli mesele. Tabii Hulefai Raşidin boşuna mı deniyor dört halife yani? Hazreti Ömer boşuna mı deniyor? Oğlu kapıda, efendim Ebu Süfyan kapıda bekliyor. Mekke'nin ağası. Bilal Habeşi önden giriyor yani. Ne bu diyor ya, kölelerle şey olduk diyor ya. Sırana göre diyor kardeşim. Parana göre değil diyor. Sıra, o senden evvel gelmiş. Ne kölesi? İslam'da eşitlik var. Ama bunu uyguladılar. Ne zaman zaten bu 30 senelik tam halifelikten sonraki kayırmalar, mayırmalar, şunlar bunlar başladı, çivisi çıktı.
Dönem bitti. Başladı.
Zaten diyor sonra mülk ve saltanat, mülkün azuz diyor hatta. Isırgan diyor yani. Çünkü mülk ve saltanat bağışlamaz yani. Babasını keser. Babasını keser. Çünkü artık o bir kılıfını da uydurur. Yok işte devletin bakası, şunun devamı falan bir şey der yani ama mülkün azuz diyor şimdi hadis-i şerifte. Biz onlara da saygılıyız. Emevisidir, Abbasisidir. Hele ki Osmanlı ecdadımız hakikaten yani bunların içinde de baksan en kıymetli dönemi yaşatmışlar. Hatta Muhyiddin İbn Arabi'nin bir şeyi de var ya. İnne aslahat düveli diye bir ibaresi var. Muhyiddin Arabi Osmanlı'dan evvel yani. Ta Mevlana döneminde büyük bir zattır. Diyor ki sahabeden sonra devletlerin en düzgünü diyor Osmanlı Devleti diyor. Et Devletül Osmaniye diyor adam. Yani Allah Tabii canım Osmanlı'dan evvel vefatı zaten Osmanlı'dan evvel.
Daha Osmanlı önce söylüyor bunu. Gaye bilmiş.
Evet. Ama biz diyoruz zaten. Biz Aziz Bayındır gibi Allah da bilmez demiyoruz ki. Biz evliya da Allah'ın bildirmesiyle bilir diyoruz. Zaten illa men, biz ondan orada mücadele ettik. İlla men irtezâ min Rasul. Sevdiği Rasullere bildirir diyor. Alusi tefsirinden ben açtım. Velilere de bildirir diyor. Peygambere bildirdiği mucize olur, veliye bildirdiği keramet olur diyor. Çünkü veli de peygambere inandığı için, o makama erdiği için peygambere de mucize şeyine yazar diyor.
Ermişti.
Orada itiraz etti zaten. Ama ben ne bileyim ki böyle velileri kabul etmiyor zannediyordum. Şimdi Allah'a da tartışmaya açtılar.
Hocam
Allah da gaybı bilmez deyince şaşırdık kaldık.
Peki hocam, şimdi Ebu Süfyan böyle. Oğlunda da bir kin var mı Mekke ahalisine karşı? Niye Şam'a gidiyor? Niye Mekke'de kalmıyor?
Hayır, o zaten Hazreti Ömer döneminden beri Şam valisi.
Hayır, işte niye yani?
O Mekke'yi bıraktı da Şam'a gitti diye bir şey yok ki. Yani Mekke'yle bir kavgalı değil o.
Değil mi?
Değil.
Hazreti Ömer gönderdi onu vali yaptı.
O valiliği gönderdi. Çok
Daha önceden gitmiştir.
bir defa Hazreti Ömer'in Şam valisi. Hazreti Osman'ın Şam valisi. Ya Ebu Bekir Sıddık döneminden beri yani o orada başarılı oldu Rum diyarında. Çok siyaset, deha, dahi. Hazreti Ömer bile ki Hazreti Ömer bir kere gitti bir valisine teftişe gibi veya dese ziyarete gitti. Bir yemek geldi işte birkaç çeşit. <laughs> Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki bu herkes böyle birkaç çeşit yiyebiliyor mu dedi. Dedi ki herkes vali mi dedi. Hayır, herkes vali mi deyince dedi senin gibi adam valiliğe müstahak değil dedi. Hemen onu azletti. Ne demek herkes vali? Hazreti Ömer adam kayırmazdı. Oğlunu kayırmazdı Abdullah bin Ömer ibn Ha, ama Muaviye radıyallahu anh'ı bıraktı şeyde.
Adaletiyle meşhurdu.
Valilikte. Niye bıraktı? Hatta geldi.
Baktı bir depdebe var, bir saltanat şu var. Dedi ki bu nedir dedi. Bunu nasıl izah edeceksin? Dedi ki biz Rum diyarındayız dedi. Buralarda dedi depdebe var dedi. Kiliselerde efendim şey var dedi, zahrafa var dedi, yıldızlar var, süslemeler var, saraylar var, krallar var. Buralar Rum diyarı dedi. Burada dedi bu şekil yönetemeyiz dedi. Mescitten tevazu. Biz dedi İslam'ın heybetini göstermek için bazı şeyler yapmak durumundayız dedi. Hazreti Ömer Efendimiz baktı, etti, kar zarar hesabı yaptı. Dedi ki innel hak yantıku alâ lisâni Ömer. Hak Ömer'in diliyle konuşur diyor hadis-i şerifte. O kadar haktan ayrılmayan bir şey. Yani dedi, beni dedi bu şekilde durdurdun dedi. Yani seni azletmiyorum dedi. Dediğin doğruysa dedi, dediğin